De.
Hadi Bulut.
Boz Ali de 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 de. <laughs> Sıkı tut, bırakma sakın.
Sıkı tut. Düşersen düştüm de, tamam mı?
<laughs> Ay yerim ben seni.
Hadi.
Korkma, tamam mı? Hiçbir şey olmaz. Sıkı tut. Sıkı tut. Ay. Bulut. <laughs> Seni yerim.
Sıkı tut Bulut. Yapış ata.
Heh. Ayaklarınla da sık böyle o kemeri. Önüne bak. Heh.
Bilmiyorum. O da bu biraz hızlı değil mi?
Ne?
Hı?
Ama bu biraz hızlı değil mi?
Değil aşkım.
Değil değil, yavaş. Ara ara koşuyor, görüyor musun Bulut?
Evet. <laughs>
Ha? Ara ara koşturalım mı? Hadi. De de şuna. Hadi. De çabuk de. He? Koştur biraz hadi.